Diyanet, Kızılay, Mehmetçik Vakfı Kurbanlık Bağış Fiyatları 2022. 2022 Kurban Bayramı'na sayılı zaman kaldı. Temmuz ayına denk gelen Kurban Bayramı için kurbanlık arayışları devam ediyor. Bunun yanı sıra kurbanlık bağışı yapacak olan vatandaşlar da Diyanet, Kızılay, Mehmetçik Vakfı gibi kuruluşların bu yıl ücretlerini merak ediyorlar. Peki, kurbanlık fiyatları ne kadar, kurban bağış ücreti kaç Türk lirası? İşte Diyanet, Kızılay, Mehmetçik Vakfı 2022 kurbanlık fiyatları hakkında bilgiler. Kurban Bayramı'na kısa bir süre kala kurbanlık fiyatları merak konusu oldu. Kurban ibadetini idrak edecek olan vatandaşlar kurbanlık fiyatları için araştırmalara hız kazandırdı. Kurbanlık fiyatları hakkında açıklama yapan Diyanet İşleri Başkanlığı ve Kızılay bu yılki bağış fiyatlarını duyurdu. Türk Kızılay bu yıl kurban vekaleti fiyatlarının yurt içi için 2475 lira, yurt dışı için 1475 lira olacağını açıkladı. Yurt dışında yaşayanlardan Türkiye için vekalet vermek isteyenler 175 dolar veya 165 euro, diğer ülkeler için ise 110 dolar veya 100 euro bedel karşılığında bir hisselik vekaletini Kızılay'a verebilecek. Türk Kızılay'ın Sütlüce'deki merkezinde açıklama yapan Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Fatma Meriç Yılmaz, hedefimiz yurt içinde 42 bin, yurt dışında 100 bin hisse olmak üzere toplamda 142 bin hisseyi ihtiyaç sahipleriyle buluşturmak. Türkiye dahil 22 ülkede bu organizasyon gerçekleşecek. 4 milyon ihtiyaç sahibine ulaşmayı hedefliyoruz. 81 ilde Türkiye genelinde 1,5 milyon kişiye kurban eti ulaştırma planı yapılmış durumda dedi.